Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şarkı söyleyen brainrot oyununa güncelleme geliyor. Güncelleme gelirken de bir sürü event oluyor. O eventleri falan göstereceğim. Bir de videodayken videoda değilken kanlı ay şeyinden bana bu çıktı, 10K veren kanlı ay yumurtalarından. Ve şu an bir tek bunlar %50 indirimde diyor ama indirimde değil. Oyun biraz kasıyor. Çünkü en son 50 dakikaydı. En son bir saat kalmıştı. Şimdi o 30 dakikalarda falandır. Bir de ben videoda değilken 8000'lik bir şeyime glitch oldu. 87.000 oldu. Nasıl oluyor? Oğlum glitch bu kadar mı güçlü? Keşke 10 milyonlu 10 binliğimi olsa ya. Altın Bombardino Krokodilo çok çok büyük. Ben bir de şuradan birkaç tane bir şey alayım. Sakızlı, sakızlı bombax. Bak iki tane aldım. Yok. Hızlı Denoz abonem bana katıldı. Reis neredesin? Hızlı Denoz. Bir ona bir saç çekelim. Selam. Sa. Alsın alsın. Yumurta satın al. Al bir tanesini. Niye almıyorsun? Heh, aldı. Buraya koy. Hoppam açıyor. Atsın. Aç.
Glitch eventi oluyor bu sırada. Ben ona bir tane şeyimden vereceğim. Bak. Bu olabilir. Ama o kadar büyük de değil, küçük de değil o kadar. Kankam oyundan çıktı. Ben sana çıkma dedim be. Sana bir şey verecektim. Neyse. Kalsın. Anam. Envantere girelim. Saniyede 1000 veren. Tamam. Bu. Bir de geçenlerde tüm herkeste Bombino Gusini ve Bombardino Crocodilo ters yöne bakmış. Ben de bir tek pahalıları ön yöne çevirdim. 4 milyon birikmiş burada. İşte pahalıları en öne çevirdim bir tek. Bu yüzden işte bir şey yok. Bak 10 bin ve 10 bin veriyor. Eğer bu oyunu oynuyorsanız çekiliş yapacağım yine bir tane. Yani çekiliş yapacağım. O çekilişte size şey vereceğim. Şuraya gidelim. Benim bir şeyim vardı. Bak şu altın Bombardino Crocodilo, bir de şu Bombino Gusini. Ben bunları şimdiden envanterime alayım. Onları vereceğim işte ya. Çekiliş katılmak için Roblox isminizi yazın. Ben 5 gün sonra aranızdan birini seçip ona istek atacağım. İstek attıktan sonra oyuna girsin bu oyuna. Ben de sizden katılacağım ve size bu petlerden birini vereceğim. Hangisini istiyorsanız. Bu kadar.
Kroma ama çok güzel ya. Bunu asla satmam. Asla satmam. Aa, yapımcı üstte bir şeyler konuşuyor. İngilizce. Ben şunları bir envanterime atayım. Bir yer açayım. Çünkü ben şimdi buraya sprinkle koyacağım. Bir tane. Bir de birkaç tane de bundan koyacağım. İki tane bundanımız varmış. 12 tane bundanımız varmış. Yuh. Hepsini sığdıramayız ama birkaçını sığdırabiliriz. Aynen, birkaç tanesini sığdırdık. Bir tane daha sığdırdık. Bir tane daha sığdırdık. Tamam, sığdırabildiğimiz kadar sığdırdık sanırsam. Yok, daha sığdırabiliyoruz. Bir efsanevi yumurta doğmuş. <gasps> Al. Ama çok ucuz oğlum. 3 milyon ne? Bir de altın. 3 milyonluk altın. Sana yine bundan basacağım. Sen kralımızsın. Başımızın tacısın. Harbiden başımızın tacısın sen. Ama belki çalınabilir. Bir tane Robux olan adam çalabilir. Adamın parasına bak. 21 milyar. Yuh. Ben daha 1 milyar olamadım. İnternetim kasıyor. Bence bu videoyu bitirelim. Yoksa internetim çökecek. Arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.